Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Bugün de son konumuz artık. Son konumuz olan Turtle modülünü anlatacağım. Turtle modülü grafik ve şekil çizmeye yarayan eğlenceli bir modüldür. Özellikle çocuklara programlamayı, program dillerini öğretmek için kullanılan popüler bir dildir. Peki ne yaptık? İlk başta her zamanki gibi başlığımızı import ettik. Import Turtle yazdık. Ardından Turtle modülünden ok oluşturuyoruz. Artık bu oku istediğimiz gibi çizebiliriz. İstediğimizi yapabiliriz. Mesela ilk olarak yarıçapı yüz olan bir daire çizmek istersem circle metodunu kullanıyorum. Şurada gördüğümüz gibi circle metodunu kullanıyoruz. Eğer bunu çalıştırırsak ekranımıza yarıçapı yüz olan bir daire gelmiş olacak. Forward metodu ise, burada gördüğümüz forward metodu ise ileri doğru bir çizgi çiziyor. Yani buraya yazdığımız rakam kadar ileri gidip çizgiyi götürüyor. Burada yüz birim ileri götürmesini istemişim. Çizgiyi yüz birim ileri götürüyor. Bu for döngüsünde gördüğünüz ise e, burada bir sekizgen çizmesini istedim ben. For döngüsünü kullanarak. Oku ilk başta yüz birim sağa götürdüm. Daha sonra kırk beş derece kıra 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 bir sekizgen çizdirdim. Ee, burada ise e, koordinat sistemine göre oku hareket etmek istiyorsak go to e, metodunu kullanıyoruz. Yani ben burada ok nokta go to parantezinde yüz virgül iki yüz yazmışım. Yani okun e, bu yüz virgül iki yüz konumuna gitmesini istemişim. Burada dikkat etmemiz gereken konu, birinci eleman yatay ekseni, ikinci eleman ise düşey ekseni hareket ediyor. ediyor. Ee, ondan sonra okun pozisyonu için position metodunu kullanıyoruz. Yani bunu yazarsak ok hangi koordinatta programda onu görürüz. Undo metodu yapılan işlemi geri alıyor. Yani ya çizmek istemediğiniz bir şey çizdiniz yanlışlıkla ya da sonradan fark ettiniz. Hemen onun altına gelip o yanlış çizdiğiniz yerin altına gelip bu kodu ok nokta undo yazıp geri alabiliyorsunuz. Bir nevi C T R L Z görevi görüyor. Screen nokta mainmap metodu grafik penceresinin ekranda kalmasını sağlıyor. Yani grafik e, penceresini ekrana sabitliyor. Öyle diyebiliriz.
E, grafik penceresinin çoğu programda olduğu gibi, şu an <laughs> olmadığı gibi arka pen-, arka planı beyaz geliyor. E, peki bunu değiştirebiliyoruz. E, bunu hangi to-, kodla, metotla değiştiriyoruz? Screen nokta B G color ile değiştiriyoruz. Ben bilerek siyah yaptım. Ok nokta screen nokta B G color black. E, eğer siyah yaparsak, e, mouse'umuz gözükmeyecek. Peki mouse'un rengini değiştirebiliyor muyuz? Onu da değiştirebiliyoruz. Onu da ok nokta color yani color metoduyla değiştiriyoruz. Ben blue yaptım. Blue çok rahatlıkla siyahın üstünde gözükeceğini düşündüğüm için. Ve sonuncusu ise, e, mouse'umuzun yani faremizin ekranda göründüğü şekli değiştirebiliyoruz. Bu iki, onu da değiştirmek için shape kullanıyoruz. Shape metodunu kullanıyoruz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. İstediğiniz şekilde de mouse sokabilirsiniz. Python ile anlatacaklarımız bu kadardı. Bu son konumuzdu. İnşallah bir şeyler anlatabilmişizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.